Çocuğumla ilgili iki buçuk ay önce dünyaya geldi çocuğum. İşte geçen hafta da emniyetten aradılar, ifade için çağırdılar. Benden ne ifade sorulduğunu, aile içi şiddetten olduğunu söyledi. Çocuğun topuk kanı aldırmadığım için eşimle beraber bizi ifadeye çağırdılar. Akşamına da diğer karakoldan aradılar. Çocuğa kayyum atandığını vasi tayin etmemi istediler. Bir kızım var. Onda biz topuk kanı veya aşı yaptırmamıştık. Böyle bir şeyle de karşılaşmamıştık. Zaten Cumhurbaşkanı pandemi süresinde de aşıların gönüllülük esas olduğunu, zorunluluk olmadığını belirtmişti. E biz de bu şekilde ne topuk kanı ne de aşıları yaptırmamıştık ama ikinci çocuğumla böyle bir şeyle karşılaştık. Ben çocuğumun topuğunun yani bedenen özgür olduğu için dokunulmasını istemiyorum. Ben idrarla alabilirler. Eğer benim çocuğumun sağlığını düşünüyorlarsa gelip idrarla veya başka tükürükle yine tarama testi yapabilirler. Kayyum zaten şöyle bir şey var. Benim çocuğum belediye mi? Biz kayyumu sadece belediyelerde biliyoruz. Yani bizim çocuklarımızı belediye yerine görüp çocuklara kayyum atıyorlar. Eğer bu yarım gün kayyumun önü aç açılırsa demek ki en ufak bir şeyde yani çocuğa lacivert giydirdin hadi kayyum atayalım. E o zaman bedenin dokunmazlığı kalkacak ve benim çocuğumu deneysel olarak kullanacaklar mı?